Şah Hazretleri'nin Cumhuriyet hükümetimizin Türkçü Turancı maceralara kapalı olduğuna itimatları henüz tam değil.
Ya, sakın Şahreza Hazretleri kendi emellerini bize mal etmek gayreti içinde olmasınlar Fethi Bey. Kendilerinin Azerbaycan Türklerine karşı yürüttüğü sistemli Farslaştırma politikasını Sağır Sultan duydu. Sence Tahran mahfillerinde İran münevverlerinin paniranizm müzakere ettiklerini duymuyor olabilirler mi?
İran milliyetçiliğinin yükseldiğine şüphe yok paşam. Hatta Şah Hazretleri'nin güttükleri siyasetin ana prensibi olduğuna da şüphe yok. Lakin
Lakin ne Fethi Bey? Sovyetler Birliği gibi İran da bizim dostumuzdur. Dostlarımızın idaresinde bizim dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Gerektiğinde onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız.
nasıl sahip çıkacağız paşam?
Manevi köprüleri sağlam tutarak Fethi Bey. Dil bir köprüdür. İnanç bir köprüdür. Tarih bir köprüdür. Müşterek geçmişimiz müvacehesinde manen bütünleşme yollarını mutlaka bulacağız. Serbest fırkamızdan beklediğim de budur.